İstanbul Küçük Yalı'dan herkese merhabalar sevgili T V sekiz izleyenleri. Ha! Bu şimdi nedir bu? Ben bu çoluk çocukla mı uğraşacağım? İşim gücüm yok burada ya.
Butternut squash yapacağım fırında. Hı? İskandinavya taraflarında, yani Avrupa'nın üst taraflarında e, yetişiyor.
Beyaz giyme toz olur.
Temizliğe adamam gerekiyor çünkü ben nefret ediyorum.
Benim çorba kasem kirli.
Ben bu evde yemek yiyemem Zuhal Hanım. Ellerimi yıkayabilmem, bir kolonya alabilmem mümkün mü? Çok kötü bir mutfakta çalışılmış arkadaşlar. Çok kötü bir mutfak.
Yani İnşallah ödülü kazanırsam kendime güzel bir bulaşık makinesi alırım. Güzel güzel yıkanır.
Demi-glace sos diye geçer.
Demi-glace sos mu? <laughs> Bu arada sunum çok geç kaldı.
üç dakika oldu ya. üç dakika.
Bizim önümüzdekileri almadınız.
Ay biraz da bağırmadan konuşursanız. Tatlınız benim tatlıma göre basit.
Sabahat Hanım, siz hala tatlı hakkında yorum mu yapıyorsunuz?
Ben tatlıyı savunmuyorum ama siz de artık konuşmayın.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.